Bu bölümde Revolve komutunu ele alacağız. Bunun için öncelikli olarak Get Started bölümüne geliyoruz ve buradan New deyip Standart I P T şablonunu seçiyoruz. Bu seçimden sonra Revolve komutunun üzerine gelip biraz bekledikten sonra Revolve komutu ile ilgili olarak görselimiz ve yazılı açıklamamız geliyor. Buradan da anlayacağımız üzere Revolve komutu bir eksen etrafında çizmiş olduğumuz kesitimizi döndürerek katı model oluşturmaya yarar. Peki bu Woodwork for Inventor yazılımında hangi tasarımları yaparken işimize yarayacak? Bunun cevabını da uygulamalarla birlikte göreceğiz. Ancak hatırlatma anlamında yine de açıklayalım. Özel kulp tasarımlarında, masa ayağı tasarımlarında, birleşim ve bağlantı elemanları tasarımlarında kullanabilecek olduğumuz önemli bir komuttur. Şimdi isterseniz bunu bir uygulama üzerinde görelim. Standart I P T şablonundan sonra Start iki D Sketch diyorum ve buradan gelip X Y planını seçiyorum. Bu düzlemi seçtikten sonra line'ı alıp buradan hemen bir çizim oluşturuyorum. Burada ölçüler çok önemli değil. O yüzden böyle rastgele bir çizim elde edebiliriz. Buradan bakın geliyorum. Hemen tanjantlı kullanıyorum. Şu şekilde. Sonra buradan gelip şöyle düz gelelim ve tekrar bir radius alıyorum. Ve buradan da gelip işlemi bitiriyorum. Buradan bakın geldim. Şöyle biraz yukarı çıktım. Sonra buradan işlemimi bitiriyorum. Şurasının delik olacağını söyleyeceğim. O yüzden yüz on sekiz derecelik bir açı olmasını istiyorum. Ve buradan da gelip trimleme işlemi gerçekleştireceğim. Bakın şurayı trimleyeceğim. Trim diyorum. Ve işlemim bitti. Bunu da şöyle birazcık aşağı doğru çekebilirim.
Artık Finish Sketch diyorum bakın. Revolve komutuna geliyorum. Bizden bir kesit seçmemizi istiyor. Kesitimiz tek bir kesit olduğu için çalışma alanında bunu seçti. Ve buradan eksen olarak da bakın döndürme ekseni olarak da şuradaki kenarımı seçiyorum. Ve buradan OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz altmış derece bu şekilde bir ne yapmış olduk? Kulp tasarımı gerçekleştirmiş olduk. Burada bakın deliğimiz de var. Bu deliğimize gelip thread diyoruz ve buraya şu yüzeyi seçerek hemen bir diş açmasını talep ediyoruz programımızdan. Ve daha sonra bazı yuvarlamalar da yapabiliriz. Bakın şurası keskin bir köşe. Burayı şöyle birazcık daha yuvarlatabilirim. Hatta şöyle beş milimetre diyelim. Daha yuvarlak bir kesim elde etmiş olalım. Bu şekilde ne yapmış olduk bakın. Kulpumuzu tasarlamış olduk. Ve son olarak da malzemesini ekleyelim. Buradan bakın geliyorum. Woodwork for Inventor yazılımı için kütüphanemden bakın herhangi bir malzeme seçebilirim. Bu şekilde değil de mesela şu şekilde bir seçim gerçekleştirdim. Ve buradan da gelip bakın View menüsüne geliyorum. Bunun da görünüm stillerinden realistik olarak gözükmesini istediğimde işte görmüş olduğunuz gibi bu görünümde bir kulp tasarlamış oluyorum. Sizler de bu revolve komutunu kullanarak farklı tasarımlar elde edebilirsiniz.